Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu Çiğdem Balvan Korkmaz. Çiğdem Balvan Korkmaz, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizin sunuculuk, spikerlik hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Ben öncelikle böyle bir fırsata beni de değer gördüğünüz için, böyle bir teklifle bana geldiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. Sonrasında da eğer ki sorduğunuz soruya cevap verecek olursam da bir arayış hikayesi aslında benimkisi. 1996 yılında Edirne Trakya Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığını kazanarak başladı benim bu hikayem. Fakat çok çok isteyerek, işte onun hayali kurarak ve sunucu hayali kurarak kazandığım bir bölüm değildi maalesef. Fakat herkesin hayallerini süsleyen bir bölüm olduğu için başladım. Asıl istediğim kamera arkası görevdi. Yani senarist olabilirdim, program yapımcılığıyla alakalı bir şeyler yazabilirdim, yönetmen olabilirdim vesaire. Asla kameranın önünde yer almayı istemedim. Fakat hocalarımın ısrarı birazcık ağır bastı sanıyorum ve kameranın önünde buldum kendimi. Aslında üniversite sınıfında staj görerek Edirne ETV'de çok önemli bir yeri vardır bende o televizyon, o kanalın. Mesleğe ilk adımımı atmış bulundum. Memleketim olan Çanakkale'ye geldiğimde de o zamanlar oranın yerel televizyonu Ton TV'de bir program yapımcısı olarak göreve başladım. Benim bebeğim diye tabir edebileceğim Rengarenk isimli programımla mesleğime ilk adımımı attım. Fakat sonrasında bilirsiniz böyle küçük televizyonlarda Personel eksikliğinden dolayı <laughs> yani her işi yapmanız istenir ve haber spikerliği eğitimi aldığım için ama severek yapmadığım o alana yönlendirmeye çalıştılar ve ben kendi programımı bırakıp haber spikeri olarak devam etmeye başladım.
Evet.
Sonrasında Türkiye çapında yer alan bir takım yarışmalarda ödüller aldım. Mesleğimi Asla küçümse lütfen, beni izleyenler yanlış anlamasın. Fakat bir arayış öyküsü benimkisi. Hiçbir zaman yaptığım işten çok çok mutlu olarak ne bileyim ayaklarım böyle yerden kesilmiş bir şekilde yaşamadım. Evet, başarılıydım. Bu konuda mütevazı olamayacağım ama çok da severek yapmadım. Ve 3 sene önce mesleği bıraktım.
Evet.
Çünkü mutlu olduğum şeyi keşfettim. <laughs> Mutlu olduğum şey bambaşka bir şeydi. Mesleğe başlama öyküm bu şekilde oldu. Şimdi bambaşka sulara doğru ilerliyorum açıkçası.
Evet. Peki tabii bir yönüyle bahsettiniz bırakmayla ilgili bölümden. Peki şu anda neler yapıyorsunuz? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Evet, arayış öyküsü demişken ben 7 seneden beri hobi olarak başlattığım, evde kendi kendime uğraşı verdiğim bir el işi örgü dünyam vardı. İlk başlarda bunu dediğim gibi hobiyle başladım. Fakat beni en çok mutlu eden şeyin bu olduğunu keşfettim 3 sene önce. Belli bir zaman sonra dedim ki yani ben spiker olmaktan, programcı olmaktan çok çok mutlu değilim. Ama mesela bunları yapmaktan çok daha fazla mutluyum. Bunları kendim yapıyorum. Kendi el emeğimle tasarlıyorum bu arada. Renklerini, modellerini, insanların evlerini süslüyorum. Ve hobimi işe dönüştürmeye karar verdim. Sonrasında da kendi yapmış olduğum tasarımları, bir Instagram sayfam var. Orada satışa sunmaya başladım ve inanılmaz derecede mutlu oldum. Beni izleyen insanlar şu anda sen deli misin? İşte spikerlik bırakılıp, program yapımcılığı bırakılıp böyle bir şeye gönül verilir mi diyebilirler. Ama beni mutlu eden şey bu. İnanılmaz derecede mutluyum. Tabii bu süreç içerisinde evlendim ve eşimin işi dolayısıyla bambaşka bir şehirde, küçük bir ilçede yaşamaya başladık. Dolayısıyla birazcık da benim ekmeğime yağ sürülmüş oldu bu noktada. Çünkü büyük şehirde yaşasaydım eğer mesleğime da devam etmek zorunda kalabilirdim. Sunuculuk da yapıyorum çünkü spikerliğin haricinde freelance olarak ve dolayısıyla bu mesleğime devam etmek zorunda kalabilirdim ama küçük bir ilçeye gelin gelmenin avantajını yaşadım ben de ve şu anda mesleğimi bıraktım ama çok daha gönülden bağlı olduğum bir şeyle hayatıma devam ediyorum şu anda.
Evet. Tabii siz de bahsettiniz. Bugün hayatın bütününde bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Hemen hemen hayatın her alanını etkiliyor.
Evet.
Yani etkilemediği alan yok gibi. Tabii medya da bundan büyük oranda etkileniyor ama yapılan her işte artık dijital bir noktaya bağlanarak ilerliyor.
Hı hı.
Bu içinde bulunduğumuz pandemi günlerinde de bu dijitalleşmeyi daha fazla hissediyoruz. Siz tabii geleneksel medyada görev yapmış birisi olarak bugünkü dijitalleşme süreci, hatta işte şu an bahsettiğiniz gibi işte bazı ürünlerinizi yine el işi yaptıklarınızı da yine internet aracılığıyla aktarıyorsunuz. Bu anlamda neler söylersiniz? Bu dijitalleşmeyi nasıl yorumluyorsunuz? Bu dijital dönüşümü siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında her şey çözüm bulmaktan yola çıkarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü insan bir şeylere zorunlu bırakıldıkça bir şeyler üretmeye başlıyor. Önceden sosyal medyayı sadece bir şeyler satın almak, güzel videolar izlemek, fotoğraf çekip fotoğraf paylaşmak veya başkalarının paylaştığı şeyleri like'layıp beğenmek olarak görürken aslında dijital platformun hayatımızda ne kadar çok şeyi kolaylaştırabileceğini de bu pandemi sürecinde görmüş olduk hep beraber. Bunlardan bir tanesi dışarıya çıkmadan işte market alışverişi yapmak olabilir. Ben çok yakından tanıyorum ki hiç bu işle alakası olmayan kadınlar evlerinden çıkamadıkları için ellerine tığ ve ipi alıp bu tarz şeylere başladılar ve satış yapmaya başladılar şu anda. Ve bunların içerisinde doktorlar, avukatlar da var. Bu anlamda da aslında biz birazcık yönlendirici olduk diyebiliriz. Çünkü evde geçirdikleri bu boş zaman içerisinde işte Instagram'da sayfaları kurcalarken veya diğer sosyal medya platformlarında gördüklerinde ve eğer ki yapılış videoları varsa birazcık kendilerini belki de oyalamak adına bu tarz şeyler de yapmaya başlamışlardır diye düşünüyorum. Bunun dışında bu pandemi süreci bize bazı şeylerin kıymetini de inşallah umuyorum anlamamıza sebep olmuştur. Çünkü bir markete gidip bir ürünü elimizle dokunarak almak yerine maalesef yine dijital platformdan siparişler vererek evimize kadar getiriyoruz. Dışarıya çıkamıyoruz, sokağa çıkma kısıtlamasından ziyade işte başka şehirlere gidemiyoruz. Mecburen oranın güzelliklerini yine dijital platformlardan görüyoruz vesaire. Bu durumda <clears throat> çözüm bulma konusunda evet, mesela biz sizinle şu röportajı çok aylar önce planlamıştık ve karşı karşıya farklı bir platformda yapmayı planlıyorduk. Ama şu anda bu şekilde yapıyoruz. Bu da aslında çözüm bulmakla alakalı. Nasıl değerlendirebileceğimizle doğru orantılı gidiyor. Bu süreci, dijital platformu nasıl kullanabileceğimizi eğer ki çok iyi biliyorsak bizim için çok güzel. Ama doğru kullanamıyorsak da bir o kadar acı bence.
Evet, tabii bu noktada gerçekten önemli. Biz çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Son olarak hayata dair, medya, sunuculuğa dair, yine yaptığınız el işlerine dair, özel çalışmalarınıza, özel tasarımlarınıza dair neler söylersiniz?
Neler söyleyebilirim? Aslında genel olarak şunu söyleyebilirim. Mutlu olduğunuz şeyin peşinden koşun. Bu spikerlik de olabilir. Bu benim elimin tersiyle itmiş olduğum bir meslek olabilir ama sizin hayallerinizi süsleyen şey olabilir. Eğer bizi şu anda genç kızlar, işte üniversite sınavına hazırlanan genç arkadaşlar izliyorsa mutlaka hayallerinin peşinden gitmelerini öneriyorum. Bu benim için buydu, el işiydi ve ben bu noktada devam etme kararı aldım. Tabii bu arada spikerliğin de nasıl bir meslek olduğunu, sunuculuğun ne kadar güzel bir meslek olduğunu da tatmış oldum. Hayallerinizin peşinden gidin diyorum ben. Kesinlikle mutlu olduğunuz şey yapın. Genel olarak sadece bunu söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğiniz için. Görüşmek üzere.
Sağ olun, biz de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu Çiğdem Balvan Korkmaz'dı. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.